Tayvan ya da resmi adıyla Çin Cumhuriyeti, pek çok ülke tarafından tanınmayan Doğu Asya'da bulunan bir ada ülkesidir. Başkenti Taipei'dir. 1912'de bugünkü Çin topraklarında kurulan ülke, Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesiydi. Tayvan'ın bağımsız hale gelmesinin hikayesi ise bir hayli ilginç. Tayvan hakkında bilgileri toplayıp gezi maliyetini derlediğimiz bu videomuza devam etmeden önce abone olup beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. 1949 yılındaki Çin İç Savaşı'nı Çin Milliyetçi Partisi'nin kaybetmesi üzerine ülke Çin Komünist Partisi yönetimine girdi ve Komünist Parti tarafından Çin Halk Cumhuriyeti kuruldu. Çin Milliyetçi Partisi lideri Chiang Kai-shek ise Tayvan adasına kaçtı ve Çin Cumhuriyeti'nin buradan devam ettiğini dünyaya ilan etti. 1949 yılındaki bu yeniden kuruluş, komünizmin tam karşısında olan birçok batılı ülke tarafından kabul görmüştür. 1971 yılına kadar bütün Çin anakarasını temsilen Tayvan tanınırken, değişen dengeler sonucu Birleşmiş Milletler'den çıkarılıp yerine Çin anakarasını yöneten Çin Halk Cumhuriyeti dahil edilmiştir. Günümüzde de Tayvan sadece 23 ülke tarafından tanınmaktadır. Türkiye'de Çin Halk Cumhuriyeti'ni Çin'in tek egemen ve resmi temsilcisi olarak tanımakta, dolayısıyla Tayvan'ı resmen tanımamaktadır. Buna karşın Tayvan'la ikili ilişkileri dünyadaki pek çok devletin yaptığı gibi yarı resmi düzeyde sürdürmektedir. Tayvan 35.808 kilometre kare bir ülkedir. Ülkenin nüfusu ise 23 milyon 500 bin kişidir. Nüfusun %90'ından fazlası Han Çinlisi olan bu ada, Çin ile yoğun ticari ilişkilerde bulunmakla birlikte kıta devleti ile karşılıklı silahlanma durumu da söz konusudur. Tayvan'ın en fazla mal ihraç ettiği ülke Çin Halk Cumhuriyeti olmasına rağmen Çin, Tayvan'ın tanınmasını istemeyen ülkelerin başında geliyor. Çünkü Çin, Tayvan'ı kendi toprağı olarak görmektedir. Tayvan'ı kendi toprağı olarak düşünüp aynı kültürel kökenden geldiğini iddia etmektedir. Dünyanın en hareketli fay hatlarının üzerinde olan adada her sene birçok deprem yaşanıyor. Bu depremlerin en büyüklerinden biri 1999 yılında yaşanmış. Bu deprem 7,3 büyüklüğünde olmuş ve 2400'den fazla kişi hayatını kaybetmiş, 100.000 kişi evsiz kalmış. Ülkenin %90'ı yüksek derece deprem bölgesindedir. Ancak Tayvan bu depremden sonra yerin altından gelebilecek tehlikelere karşı çok sert ve ciddi tedbirler almıştır. Ülkedeki hiçbir yapı için gerekli izin olmadan inşaata başlanmıyor ve inşaatın her anı gerekli kurumlarca takip ediliyor. 20. yüzyılın ikinci yarısında Tayvan'ın hızla sanayileşmesi ve hızla büyümesi Tayvan mucizesi olarak adlandırıldı. Tayvan, Hong Kong, Güney Kore ve Singapur ile birlikte 4 Asya kaplanından biridir. Tayvan'ın en büyük üretim alanı yüksek teknolojidir. Ülkenin dünya çapında ünlü pek çok markası bulunmaktadır. Bunların en başında Asus, Acer, ASRock, Foxconn, Gigabyte ve dünyanın en büyük Apple çip üreticisi olan TSMC şirketi yer almaktadır. Bu küçük ülkenin dünyaya pazarladığı markaları görmek şaşırtıcı ve özendiricidir. 1922 yılında kişi başına düşen gelir Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile aynı iken 2010 yılına gelindiğinde Tayvan 34 bin dolarlık ortalama gelir ile iyi gelirli ülkeler arasındadır.
Tayvan'ın iklimi tropikal muson iklimidir. Ada Mayıs ayından Eylül ayının sonuna kadar yağış mevsimine girer. Yıllık ortalama yağış miktarı 2600 mm'dir. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında adada çok şiddetli fırtınalar görülebilir. Eğer Tayvan'a seyahat etmeyi düşünüyorsanız bunun kış aylarında olması sizin için daha avantajlı olacaktır. Tayvan, dini çeşitliliğin yüksek olduğu bir ülkedir. Ülkede en yaygın iki din Budizm ve Taoizm'dir. Bunlar dışında Hristiyanlık, Müslümanlık ve yerel inanışlar da yaygındır. Ülkenin %20'si ise ateisttir. Tayvanlılar doğanın bilgeliğine kulak vermeyi ve onu yüceltmeyi severler. Ayrıca büyüklere saygı, nezaket ve misafirperverlik kültürlerinin en önemli parçalarındandır. Çok saygılı ve sıcakkanlıdırlar. Bir soru sorduğunuzda cevaplayamazlarsa utanırlar ve bilmediklerini söylemenin nezaketsizlik olduğunu düşünürler. Tayvanlı öğrenciler ders çalışmaya büyük bir zaman ayırırlar ve dünyanın en iyi matematik puanlarına sahiptirler. Buradaki çoğu insan çalışmayı çok sever. Bu yüzden haftada 70 saate kadar mesai yaparlar. Ayrıca dünyanın en yüksek IQ oranına sahip ülkesi Tayvan'dır. Tayvan'da evler, uzun boylu ve zayıf ortalama bir Tayvanlı'nın fiziksel özellikleri göz önüne bulundurularak yapılmaktadır. Genellikle çok küçüktür ve fiyatları da oldukça pahalıdır. Dünyanın en az doğum oranına sahip olan ülke, nüfusun yaşlanması sorunuyla karşı karşıyadır. Ülkede şikayet edilen bir diğer durum ise gençlerin çoğunun evlenmemesidir. Ülkenin gezilecek yerlerine gelirsek, en ünlü gece pazarlarından Efenca Night Market'i, eski başkenti Tainan'da yer alan egzotik bir kale olan Provintina Kalesi'ni, Tao kabilesinin yaşam alanı, Tayvan'ın en büyük gölü Sun Moon'u, bulutlarla beraber yürüyebileceğiniz 3146 metre yükseklikteki Wuzhang Dağı'nı mutlaka görmelisiniz. Bu güzel ülkeye seyahat etmeyi düşünüyorsanız 28 Tayvan doları yaklaşık 1 dolardır. 1 Tayvan doları ise 30 kuruştur. Ülkeye Türk Hava Yolları ile direkt olarak yaklaşık 12 saatte ulaşabileceğiniz gibi Qatar Airways veya diğer yabancı firmalar ile aktarmalı olarak da yaklaşık 20 saatte başkenti Taipei'ye uçabilirsiniz. Aktarmalı uçak bileti 600 dolar civarındayken direkt uçuşlarda fiyat 1000 dolara kadar çıkmaktadır. Havalimanı Taipei merkezden yaklaşık 1 saat kadar uzaklıkta yer alıyor ve hem metro hem de otobüsler ile ulaşım sağlanıyor. Taipei'de Easy Card adı verilen akbil sistemindeki karta yaklaşık olarak 100 Tayvan doları yükleyerek ulaşımınızı rahatça sağlayabilirsiniz. Ülkede ulaşım hatları çok geliştiğinden ulaşım konusunda rahat edeceğinizden şüpheniz olmasın. Damak tatları bizden çok farklı olan bu ülkede sokak yemeklerinden kaliteli restoranlara kadar birçok seçenek mevcut. Sushi ve noodle yaygın yemekler arasındadır. Kalın noodle'lardan oluşan, içerisine et konulan çorba tarzındaki ramen adlı yemeği mutlaka yemelisiniz. Bir tabak ramen 120 Tayvan doları civarı.
Gıda ürünlerinin fiyatları Tayvan'da Türkiye ortalama gıda fiyatlarından 4 kat daha yüksektir. Örnek olarak 1 litre süt 27 Türk Lirası iken 1 kilo elma 42 Türk Lirasıdır. Orta sınıf bir restoranda 2 kişilik bir yemek ortalama 208 Türk Lirasıdır. Tayvan'daki otellerin fiyatları standarda bağlıdır. Gecelik 10.000 dolardan 10 dolara kadar otel bulabilirsiniz. Ortalama hostel fiyatları 55 Amerikan doları iken 3 yıldızlı otel maliyeti 55 Amerikan doları kadardır. Havalimanlarında internet paketi alabilirsiniz. 7 günlük sınırsız internet paket fiyatları 450 Tayvan doları civarındadır. Tayvan'da bir hafta konaklamanın maliyeti konfor düzeyine göre değişecektir. Ucuz bir tatil 700 Amerikan doları civarı iken konforlu bir tatil için 1200 Amerikan doları civarı gerekecektir. Lüks bir tatil ise 3000 Amerikan doları civarı olacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Peki siz Tayvan hakkında neler biliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular hakkında video yapmamızı istiyorsanız yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.